Bugün itibariyle okullarda tatil başladı. Üniversitelerde 3 hafta sürecek o tatil. Okullarda bu hafta tatil, önümüzdeki hafta internet üzerinden ve televizyondan eğitimler sürecek. Bunu fırsat bilenler de büyük şehirlerden tatil beldelerine doğru akın ettiler. Farklı kentlerden İzmir'de Çeşme'ye giden tatilciler yazlık evlerinde sezonu erken açtı.
Açık havada yayılmadığını duyduğumuz için ondan geldik açık havaya.
Tatil beldelerinde yoğunluk yaşanıyor. Koronavirüs önlemleri kapsamında okulların tatil edilmesiyle vatandaşlar İzmir, Çeşme, Urla ve Seferihisar'daki yazlıklarına gitti.
İstanbul'dan geldik. Bir sıkıntımız yok bu anlamda. Burada da hiç olmadığını düşünüyoruz bu tarz virüslerin.
Sezon başlamadan Ege'ye akın eden vatandaşlar sıcak havanın tadını çıkardı.
Umarım gerçekten ciddi anlamda çok hafif olarak atlatırız baktığınızda Türkiye olarak.
Geldiği zaman aileler rahat bir şekilde dolaşıyorlar. Burada pek etkili değil.
Yazlıkları dezenfekte eden tatilciler kalabalık ortamlardan uzak duruyor.
Açık havada yayılmadığını duyduğumuz için ondan geldik açık havaya.
Bölgede yoğunluğun devam etmesi bekleniyor.